Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar video geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Ee, Arkadaşlar benim Discord grubuma katılmayı unutmayın. Bu Discord grubunun linkini açıkla açıklamaya koymayacağım arkadaşlar. Açıklama koyamıyorum. O yüzden arkadaşlar yorumlara koyacağım. Yani Discord'umuza gelip bizimle beraber oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Sizle beraber oyunlar oynayacağız. Ama video çekemiyorum çünkü sesi kaydetmiyor. Video çekemeyeceğiz yani ben. O yüzden üzgünüm. Arkadaşlar bizim Mobile Legends oynayacağız. Brawl Stars falan oynayacağız. Hatta arkadaşlar belki de başka oyunlarda oynayabileceğiz. Sizin bildiğiniz mesela Clash Royale bile oynayabiliriz arkadaşlar. Yani Discord sunucumuza gelin. Ben yorumlara linki bırakacağım. Hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu oyuna devam edeceğiz. Arkadaşlar ben üzgünüm, yeni iki tane hayvan açtım. Yani ne iki tanesi? Üç tane açtım arkadaşlar. Biri spider yani örümcek. Diğer arkadaşlar domuz, bir de bu karten kartankele ne ya? Kertenkele gibi bir şey. Bakın hatta şurada petlerimiz de var. Şey ben fareyle geyiği çıkardım tavşanı. Bunlar işe yaramayan şeylerdi. Yani bu kurbağayla bu bok böceği affedersiniz ama yani işe yarıyor. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar ben bir tane gergedan avlıyordum. Ama gergedan canı bir kaldı ve beni öldürdü. Vur kaç yapmam lazımdı. Ama ben niye verdim ki ya? Neyse boşverin. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir hayvan açmaya çalışacağız. Arkadaşlar yılan var oyunda. Oyunda yılanlar gördüm. Değişik değişik canlılar da var. Onu öldüremedim onları. Çok değişiktiler ama ben şunlardan biraz para kasacağım arkadaşlar. Arkadaşlar normalde bayağı param vardı. Öldüm, paralarım gitti işte. Ee, bu arada hala skin değiştirmedim. Böyle kalsın bence. Böyle güzel. Bizim tarzımız bu. Ee, arkadaşlar bu aralar yeni bir moda oldu. Annabella şey neler müzeler kaçmış falan. Bir de arkadaşlar denilen yapacak arkadaşlar. Ulan o kan o videoyu yapan var senin ben ta yani. Ulan adam canlı yayında tuvalete gitti yani adama diyorlar ki yüzde yüz gene alkol içti. Gene şunu yaptı, gene bunu yaptı. Ya yakında yemin ederim benimle alakalı şeyler de çıkartacaklardır yani. Hiç şaşırmam yani. Çıkartırlarsa da hiç şaşırmam. Arkadaşlar şöyle şeyleri bırakın ya. Allah için bak böyle yaptığınızda sizin sevdiğiniz YouTuber'ları bok ediyorsunuz. Affedersiniz ama cidden öyle yapıyorsunuz. Yani böyle şeyler yapmayın. Ayıp. Ayıp dedim, cidden ayıp. Çünkü adamlar yani rahat rahat artık video çekemiyor. Adam bir kere içmiş. O da yanlış yani. Allah Allah. Ha yeni bir canlı açıyoruz bu arada. Bu neymiş? Ha yılan. Yılan tabii ki de evcilleştiriyorum.
Tamam arkadaşlar, yılanı da açmış olduk. Üç tane yılan öldürmemiz lazım arkadaşlar. Bunun boss'unu şey yapmak için. Arkadaşlar bir de yani böyle şeyler asla ama asla yapmayın bir daha. İnsanları böyle rahatsız ediyorsunuz ve canlı yayınlarda veya videolarda kıskandırıyorsunuz, utandırıyorsunuz. Yani yapmayın. Yemin ediyorum yapmayın şöyle şeyler Allah için. Yani aha, ay, kaç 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 kaç. <laughs> Kurbağa gördün mü kaç arkadaşlar bu oyunda. Kurbağalar çok feci bir şey. Kurbağalar çok şey... Konuşamadım lan. Kurbağalar çok feci şeyler. Şimdi arkadaşlar ben bunu dedim diye konuşamadım diye muhtemelen aranızda alkolik mi diye soranlar olmuştur. Arkadaşlar alkole, sigarayı karşıyım. Ama ama kötü bir haberimiz var. Ha bunlar işte. Bunlar çok güçlüler ha. Baksana da tek atıyorlar. Tek tek kaç. Ee, arkadaşlar size çok kötü bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Onu da başka videomda. Bayağı şey güzel bir like alırsa bu video söyleyeceğim ama o diyeceğim şey arkadaşımla bir aramda bir sıkıntı yok yani. Merak etmesin o da yani o, onu kötülemek için falan söylemeyeceğim o videoda. Onları. Da ben ölüyorum. Arkadaşlar arkadaşım on dört yaşında falan. Hemen şimdi diyorsunuz alkolik mi? Hayır arkadaşlar. O zaman bileceksiniz ne diyeceğimi. Ee, şimdi ben böyle geziyorum. Ezan okundu. Ezanın bitmesi lazım. Ezanda oyun oynamıyorum ben. Arkadaşlar neyse ezan bitmedi. <laughs> Hayır tabii ki de alkolik değilim. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki de alkolik değilim. Düşmanım alkole. Sigaraya. Lan kaçamıyorum. Neden kaçamıyorum? Heh. Doğru lan, elim ıslak. Arkadaşlar ee, ezan okunuyor şu an. Sesi gelirse özür dilerim de bir şey olmaz yani yine. Ben oyunun sesini kapatsam mı lan? Dur. Oyunun sesini bir kapatalım. Müziğini kapatalım. Bilirsiniz, biliyorsunuz, bilirsiniz lan. Biliyorsunuz ezanda şarkı markı falan dinlenmez. Kulaklık, kulaklıksa tabii yani onda bir şey demeyiz de. Saldırmayın da kaçın lan kaçın. Fırsat buldum mu kaçın. Abi bunlar bize neden saldırıyor? Biz size ne yaptık? Ne yaptık ben sana? Ne yaptık ben? Vallahi kafam karıştı. Biz size ne yaptık oğlum? Ne yaptım ben size ya? Niye saldırıyorsunuz bana? Niye?
Tek yer buldum. Tamam. Buradan arkadaşlar gideceğiz ve karşımıza bir mağara veya bir timsah şeyi veya akrep şeyi var. Ben şuradan gidiyorum hemen. Arkadaşlar burada yılan boss'u da var bu arada. Onu şey, o da mağarada gene. Geyik boss'u vardı. Ben geyik boss'unu geyiklerle öldürdüm. Evet. Yanlış duymadınız. Neyse. E, şöyle gidelim. Bu arada sesim belki kasıyordur bilmiyorum ama. Allah Allah, sıkıştık sıkıştık sıkıştık. Çok feci olduk. İşte bu. Yok olacak. Neyse. Gidiyoruz, hadi bakayım. Bakalım. Hadi bakayım lan. Tamam, orada taşıyorum ama şuradan şeyi almam lazım. Buraya ışınlanacağız çünkü. Tek attı lan. Ama bir şey mi dolaşıyor lan? Tamam. Şöyle üstüne geleceksiniz arkadaşlar, yoksa olmuyor diye biliyorum ben. Tamam, mağara mı var ya? Ya gidin lütfen. O yılanımı öldürdüler. Yılanımı öldürdüler ya. Ya yılan gitti ya. Yılan çok lazımdı bana ha, mağara. Burada kesin şunların boss'u vardır ama çok tehlikelidir tabii ki de. Yılan boss'u arkada neresi? Tamam. Buradan gideceğiz şimdi. Oha, yedi dakika olmuş lan. Arkadaşlar değişik bir canlı buldum. Bakalım ne yapacak. Gördük ne yaptığını. Vur kaç taktiği yapacağım. Olmadı. Vur. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Çok şey. Neyse. <laughs> Şimdi burada bir yer ha. Bu mağara mı yoksa? Mağara şaşırmam ya. Evet, mağara. Değilmiş. Bak gergedan var. Bak arkadaşlar benim bug var. Ben bu bug'u yapmayı çok seviyorum. Beleşçilik ya. Anladınız mı? Beleşçilik yani. Ya şunlar saldırmıyor lan. Heh, bakın. Şunlar saldırmayın. Abi burada da mı geyik var? Bir durun lan. Küfür edeceğim de ayıp olacak şimdi videoda telif. Ay telif diyorum. Video artı on sekiz de olabilir. Küfür edeceğim için. Aha, onu. Lan yılan bu kadar güçlü mü? Oha lan. Ama canı da fazla. Da yılan bu kadar güçlü mü lan? Ama canım biraz az da neyse de çok güçlü lan yılan.
Şey mi var? Ah! Arkadaşlar ben bunları izleyeceğim çünkü çok lazım.
Neden dünyanın ve Türklerin neden bu kadar sevdiğini anlayacağız.
Şaşırdık mı Rygos Canyons'ın? Söylemiyorum çıktı. Şaşırdık mı?
Gördüğünüz gibi oyunda Romanya
Hayır tabii ki de. Tamam arkadaşlar aldım ve şimdi ne yapacağız biliyor musun? Biliyor musun dedim ya, biliyor musunuz? Oha iki tane alabilirim lan. Bir tane bundan aldım. Aga alamıyorum be. Bak böceği mi daha iyi, bu mu daha iyi? Tabii ki de bu daha iyi. Tamam yetmiş bir tane kaldı. Oha. Tamam bu kadar yeter bence, bunlar bize yeter bu elemanlar. Neyse. Arkadaşlar portalları açtım. Portallar çok önemli ama çok da masraflı. Of, çok masraflı ya. Çok fazla kemik şey istiyorlar. Bu arada ezan bitti. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar eğer mesela eğer tıkladınız veya mesela şeyin fareniz takıldı mesela bir tane ağaca. O arkadaşlar size ışınlanabiliyor. Öyle bir şey de ışınlanabiliyor, öyle bir şey de var. Yani merak etmeyin, hiçbir sıkıntı olmuyor. Burada gel, buraya geldik. Arkadaşlar ben burada ne avlamak istiyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar ben burada o kaplumbağa tarzı şeyler alma. Ah! Yok, kaplumbağa tarzı şeyler değil. Kaçın lan yılanlar, ölme. Ölmeyin yılanlar. Aslında şunları işte almaya çalışacağım. Güçlü şeylere benziyorlar. Neyse ben şuraya gideyim şimdi. Şuradan. Gizlice çaktırmadan. Orada bunlar falan çok vuruyor. Örümcek falan bayağı fazla canı var örümceğin. Ya bunlar sürü olmasın ya. Azıcık yani iki üç tane olsun ya. Bir dakika lan. Hedefimize ulaştık arkadaşlar, tamam. Hedefime ulaştım. Benim günlerdir hedefim burası. Ben bu arada bayağı kasalım, özür dilerim. Video aklımdan çıkmıştı tamamen. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bayağı kasalım bu oyunda. Hatta sizin önünüze yılan da aldı. Aa bunlar da tek tane, tek bir tane veya iki tane falan yok mu lan? Tamam ben bunu şöyle açayım, tamam. Tek bir tane iki tane falan yok mu lan bunlarda? Şu gergedandaydım değil mi en son? Aynen. Allah belanı. Saldırın lan. Saldırmayın lan. Ölüyoruz. Aa bak şu üçlü ama üçlü olmasa ikili olsa daha iyi olurdu. Tek mi dolaşıyor lan o? Hayır tek dolaş. Abi burada da mı var tavşan ya? Abi burada da tavşan var ya. Tavşanlar çok sıkıntı.
Tekiz var lan. Bu yılanı aldım arkadaşlar. Ee, şu kaka böceğini. Satacağım. Ay satacağım diyeceğim. Satacağım dedim. Çıkartacağım. Yani. Tamam. Hayır, onlara gitmek yok. Ama buradan vurabilirim. Gergedanlardan bir tanesini avlıyordum biliyor musun? Canı bir kaldı, beni de öldürdü. Hayır diye bağırdım o, o zaman da. Şu an vurabiliyor muyum lan böyle falan. Almaya çalışsak yüzde yüz yeneceğiz zaten. Çok güçlüler çünkü. Neyse biz hedefimize ulaştık. Şuradan şimdi. Buralara iyice bakacağım. Buralarda çok şey var. Aha! Saldırın lan! Saldırın lan yılanlar! Hadi lan bir tanesini evcilleştirmemiz lazım. Evcilleştirelim, kaç! Woohoo! Arkadaşlar sonunda evcilleştirdim şu değişik şeyi. Ben bunu çok güçlü sanıyordum da çok güçlüymüş. Abi sonunda ya. Şimdi aa bak arkadaşlar bu yılanla bu değişik şeyin şeyden üç tane öldürmemiz lazım veya dört tane. Ama üç tane diyebilirim. Elmas almayacağım şimdi. üç tane diyebiliyorum. Arkadaşlar onlara şey yapacağız sonradan. Onları arkadaşlar şey yapacağız. Ee, evet, onların bu dev hallerini yapacağız. Yılanlar. Bak tek yiyor. Gördün mü? Tek yedi. Daha yeni geldi, yeni gitti işte. Saçma bir sözcük oldu da. Ya. Ha, on dört dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şunları yanında bitirmek istiyorum. Şunları da bir gün eğiteceğiz. Merak etmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah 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 Allah.